Evet. Şimdi bu videomuzda malzeme hatalı kaçağımızı izliyoruz. Masanın tam ortasından çatlamış ve su kaçırmaktadır. Ve yine Huzur Tesisat farkıyla noktasal tespit yapıyoruz. Gördüğünüz üzere tek fayansta başka hiçbir yeri kırmadan noktasal olarak tespitini yaptık ve kaçağımızın yerini bulduk. Şimdi bu daha suyun az akmış hali. Şimdi suyumuzu fazlasıyla açıyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar kaçırdığını, ne kadar çatlağın olduğunu görebilirsiniz. Bu videomuza da burada son verirken bize ulaşmayı unutmayın. Bizi tercih ettiğiniz için şimdiden teşekkür ederiz.